Orayı aldı. Mescid-i Haram'a verdi. Harem-i Şerif'e, Kabe'ye verdi, Beytullah'a verdi. E bizim elimizden bu iş yani. Mevla ne derse olacak yani. E Adem'e secde de etmedi. İşte buyuruyor ki Allah işte vardı bir hastalığı, çıktı meydana. O da neymiş? O da o da ne biliyor musun? Ene hayır. Ben hayırlıyım. Ben hayırlıyım. Sadece bu taifede var. Tabi insanlarda da var. Ben hayırlıyım de. Bu kibri eritmek için Allah Celle Celaluhu ibadet etmek lazımdır. İbadet ederken Hazreti Allah Azze ve Celle öyle haberdar olmalıdır ki Allah Allah'tan öyle haberdar olma, olmalıdır ki başka hiçbir şey düşünülmemelidir. Ha. Namaz kılarken, zikre, zikrederken, sohbet dinlerken, efendim Kur'an okurken, yani ne hangi ibadetle meşgulsan hiçbir şey düşünmeyeceksin. Sadece Allah Azze ve Celle'yi düşüneceksin yani. Başka bir şey yok. İşte benlik duygusu böyle eritilir. Benlik duygusu böyle eritilir. Kendimizden bize fayda yok. Rabbimizden bize fayda var. Fayda var. Şimdi elhamdülillah akşam Seyyid Efendi orada dediler ya, Seyyid Efendi Abdülkadir Geylani'nin torunları dediler. Çünkü hocamız öyle anons yapınca biz de hani koşarız gideriz bir elini öperiz falan diye düşündük. Öyle dediler zaten. Yani musafa yaparsınız dediler. Bize en azından bir e, teberrü olsun, bereket olsun diye şey yapardık. E bazen bakıyoruz şimdi onu öyle yapıyoruz. Biz yaptık diye bizi kötülüyorlar. Ne var bunlarda? Şöyle oldu mu böyle oldu mu? Ne farkı var? O da insan, sen de insansın. Niye onlara işte el pençe duruyorsunuz? Elhamdülillah bak kibrimiz, mibrimiz yokmuş. Var da oralarda yokmuş yani. Bak diyorum gittik Ehlullah'la onu elini öpmek için, musafaha yapmak için gittik elhamdülillah. Yaşı da bizden küçüktü. Değil mi lan? Olsun. İsterse beş yaşında olsun, isterse üç yaşında. Seyit mi? Elhamdülillah. Başımızın üstünde yeri var yani. Velev ki seyit olmasın. Bir Allah dostunun evladı olsun. Gene başımızın üstünde yeri var yani. Değil mi? Gene başımızın üstünde yeri var yani. Hani Mecnun böyle otururken yolda bir köpek geçmiş. Mecnun'un ayağa kalkmış. Ya ne oldu, niye ayağa kalktın demişler. Bu geçen Leyla'nın köpeğiydi demiş. Bak düşünebiliyor musun? Yani durup dururken Mecnun da deli demek yani. Bizim Türkçe'de tabi deli demek. Zaten Mecnun'un adı o değil. Mecnun'un adı başka yani. Uzun bir adı var biliyorum da şimdi hatırıma gelirse söylerim. Mecnun lakabıdır. Yani deli olduğu için Mecnun bu deli demişler yani. Hani biz de meczup diyoruz ya şimdi. Deli, meczup, divane, akılsız gibi terimler bize çok. O Mecnun da o lakabı deli olmuş yani. Mecnun Leyla, Leyla tutkusundan, Leyla'ya olan aşkından Mecnun olmuş yani, deli olmuş. A Mecnun, abi bu deli niye kalktı, bu Mecnun niye kalktı falan demişler. Niye kalktın durup dururken demiş. Abi burada oturuyoruz, muhabbet ediyoruz demişler. Bu geçen demiş Leyla'nın köpeğiydi. Görüyor musun? Bak madem seviyorsan sevdiğinin köpeğine bile saygı göstereceksin yani. Öyle ya. Allah Allah Resulü seviyorsun. Elbette torununa saygı göstereceksin. Mahmud Efendi'yi seviyorsun. Onun sevdiği köpeğine, kedisine neyse saygı göstereceksin. Ehlullah'ı seviyorsan ona saygı göstereceksin. Ya bu esastır, farzdır demiyorum. Edeptir, edep. Başka bir şey değil, edeptir yani. Elhamdülillah. Allah bizi bu itikatta mahrum eylemesin. İtikat bu. Elhamdülillah.
Kimseyi efendim kutsadığımız, ululadığımız, ilahlaştırdığımız, taptığımız falan yok haşa. Ben de o da Allah'ın aciz kuludur, benden üstündür. Ben onu bilirim. Çünkü o Seyyid-i Resul'dür. Çünkü o Abdülkadir Geylani'nin evladıdır. Yapacak bir şey yoktur. Allah onu üstün yaratmış, beni de aşağı yaratmış. Bir şeyimiz de yok. Biz de bu kadar. Elhamdülillah Allah bize de bu kadar nasip eylemiş. Değil mi? Burada bir şey yok. Yani esas üstünlük Allah katındadır. Onun indinde. Bilemeyiz yani. Biz onu bilemeyiz. Ama bizdeki şey bu.